Ben bu çocuğu artık evimizde istemiyorum. Nereye gönderiyorsan gönder bunu.
Doruk, oğlum tamam bak sakin ol, biraz konuşacağız tamam mı? Kaan sen de.
Beni bu evden yollamak o kadar kolay değil kardeşim.
Allah Allah. Nedenmiş o? Sen kendini ne sanıyorsun oğlum?
Sanmıyorum. Ben kim olduğumu çok net biliyorum.
Çocuklar bir sakin olun. Oğlum bir sakin olun ya.
Ya bir bırak ya bırak. Kimmişsin oğlum sen ha? Bir anlatsana bana. Kimsin sen?
Sen mi açıklayacaksın benim kim olduğumu, ben mi açıklayayım?
Kaan yeter.
Hayır yetmez! Yetmez!
Ben yeter diyorsam yeter.
Bence artık bu oyuna bir son verelim. Artık Doruk da benim kim olduğumu bilsin. Öyle değil mi? Babacığım. Bir kardeşi olduğunu o da bilmeli.